Kütük ev yapımı, doğayla uyumlu, rustik ve estetik bir yaşam alanı yaratmak isteyenler için harika bir seçenektir. Aşağıda temel adımlarla birlikte genel bir yol haritası paylaşıyorum. Arsa ve izinler ilk konumuz. Arsa seçimi, mümkünse ormanlık veya doğal bir alanda, suya ve yola yakın olmalı. İmar ve ruhsat, belediye veya il özel idaresinden yapı ruhsatı almak gerekir. Kütük ev, tarla vasfında da olsa ruhsata tabi olabilir. Proje ve planlama başlığımız ise, statik hesapları yapılmış, kütük ev için özel çizim gerekebilir. Bütçe, malzeme, işçilik, nakliye, ruhsat, temel, çatı vs. Kalemler için ayrıntılı maliyet hesabı yapılmalı. Güncel 2025 kütük ev yapımımı videonun en sonunda bulabilirsiniz. Kütük tipi, ladin, çam, sedir gibi ağaçlar tercih edilir. Kurutulmuş, fırınlanmış olması çatlamayı azaltır. Çapı 20-40 santim arası kütükler genellikle kullanılır. Bağlantı, geçme, zıvana, kertme ya da çelik ankrak gibi yöntemlerle kütükler birbirine bağlanır. Betonarme bir temel üzerine oturtulmalı. İzolasyon çok önemli, nem geçirmemesi için. Temel türü, plak temel ya da kademeli taş duvar üzerine oturtulabilir. Duvarların örülmesi aşaması. Kütükler üst üste konur, uçları kertilir ve geçmeli sistemle birbirine kenetlenir. Her kat arasında yalıtım malzemesi, örneğin keçeli fitil, yün, keten yerleştirilir. Kütük evimize çatı yapmak için önce ahşap çatı iskeleti kurulur. Üzeri OSB ve şingle, alaturka kiremit veya ahşap kaplama yapılabilir. Isı ve su için çatı izolasyonu önemlidir, mutlaka yapınız. Elektrik ve su tesisatı genellikle gizli değil, yüzeyden geçirilir. Ahşap iç cephe, doğal yağlarla korunur, zemin ya masif ahşap ya da taş kaplama olabilir. Yapı bittikten sonra ahşap yüzeyler yılda bir kez doğal yağ veya emprenye maddesiyle korunmalı. Yangın ve böcek riskine karşı tedbir alınmalı.
Videonun sonunda 20 santim çapında ladin kütüklerle yapılmış 100 metrekare bir kütük ev yapım maliyetini bulabilirsiniz. Eğer ladin ağaç yerine çam ya da daha ucuz bir kütük malzeme kullanırsanız evin maliyetini düşürebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla bunun gibi içerik için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler, iyi seyirler.
Let me see, you let me see, you won't let me be. You ain't real. You ain't real. Let me see, you let me see, you won't, you won't. Will be open, will be open. You be there. Will be open, will be open. You be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. You be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. You be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. You be there. Let me feel, let me feel, will be open, will be open. You be there. Will be open, will be open. You be there. Let me feel.